Aleykümselam.
Airwalk acquired.
Yani gold kapsül buldum bastım. Airwalk mu verdin bana? Doğu girecek misin? Sen girecek misin? Gireceksen gel girelim. Sıkılıyorum zaten. Şu an yok. Kimse yok. Girelim kanka da. Ben hala şeyi düşünüyorum. Bu Ukraynalılar nasıl oluyor da bak Ukrayna bayrağı var. Demek ki adam Ukrayna'dan şu an bağlanıyor. Ukrayna'dan girmiş oyuna. Yani bu adam kafasının üstünde savaş uçakları uçarken nasıl o kadar iyi pingi var ya? Gerçi adamlar Avrupa serverından direkt bağlanıyor. Biz Türkiye'den daha bize bağlamışlar sözde. Nereye bağlamışlar kim bilir. Bir götümüz bir Amerika'da gidip geliyordur. Bir Asya'da gidip geliyoruzdur. Bugün zaten ping'den gördüm. Şeyi açtım ping göstergesine. Vay babam. 160 oluyor, 60 oluyor, 80 oluyor, 180 oluyor, 210 oluyor, bir daha 60 oluyor. Yayına bakıyorum, yayın donmuyor. Upload'um da düzgün. Ha, sonra jeton düştü dedim ha. Bizim ping, bizim serverımız yok ki. Adamlar bizi ülke ülke gezdiriyor oyunda. Yapacakları işe tüküreyim. Bir taraf sağlam, oranın batısı sağlam diye biliyorum.
Survival bonus.
Kanka bir tarafıyla oynuyor yani adam. Helal olsun.
PPSH 41 upgrade acquired.
Adamlar sağ kalan bir tarafıyla, sağlam kalan bir tarafıyla oynuyorsa bu oyunu. Vallahi helal olsun. Adamın üstünden savaş uçağı geçerken adam işte gelip vuruyor beni. Mikrofonu genele açsa yani savaş uçağını duyarım. Vallahi ya sinirlerim bozuldu anasını satayım. Bu ne lan? Biri sıktı da. Gördüm.
Target down.
First blood.
Bu muydu acaba?
Ultimate acquired.
Aa, benim şey gelmiş, güçlendirme. PHP, PS, PS, PS güçlendirmesi gelmiş.
Mobile assault acquired.
Gireceksen bana istek at DC'den. DC'den ben sana nasıl istek atayım kanka? Sen benim Discord server'ıma gireceksin. Orada herhangi bir odaya geçeceksin. Ben seni zaten çekeceğim kapalı odaya. O şekilde gireceğiz. Giremiyor, telefonu doğrula diyor. Buradan giremiyorum, telefonu doğrula diyor. Yani ne alaka, ben şimdi anlamadım olayı. Vallahi anlamadım. Artık ben senin üstündeyim kanka. Yani bir saattir gelmişsin burada pusmuşsun. AK'si var, UMP'm var. Bak normalde Battle Royale oyunlarına mantık olarak, hatta Battle Royale oyunlarında değil sadece, mantık olarak benim yakın mesafede UMP ile almam lazım diyecektim. Gerek kalmadı yakın mesafeye falan. Bu muydu? Aynen, AK'si var. Bir daha geldi.
Kill bonus.
Kanka işim var şu an. Bak dostum, loot yapıyorum. Beni rahat bırak. Kanka yani tamam, telefonu düzeltmen zaman alır da şimdi benden ne istiyorsun? Şimdi ben onu anlamadım. Şimdi Discord'a hiç giremiyor musun? Discord'un yok mu? Yani benim kanalıma girmen için senden doğrulama niye istesin? Yani ben sana niye istek atayım Discord'dan ya da? Ben onu da anlamadım. Mevzuyu anlamadım şimdi. O olayı moderatörle hallet. Moderatör şu an chatte galiba. Şu benim PPS PS PS silahını versin de. İsmi kısa olan silah.
Personal supplies has arrived.
Kankam ben sana niye istek atarak linki atayım ki? Hani zaten nereden giriyorsan Discord'a o cihazdan aç, Twitch'e gir, DC ünlem DC yaz. Buradan zaten bot sana şey verecek. Linki verecek, Discord'un linkini. Bunun için benim seni Discord'dan eklemem de ondan sonra bilmem ne yapmama gerek yok. Yani sağ kulağını sağ elinle tutmak yerine sol elinle tutmayı şey yapıyorsun şu an.
Survival bonus.
Long range defense acquired.
Yani linklerimiz var zaten. Kral. Kral. Babuş. 8x mi? 2x'i bırak. İşim yok zaten. Biraz 7.62 toplayayım ya. Burada var mı? Ha, var burada biraz. Tamam, ben zaten maçtayım. Sen işini gör. Rahat rahat. Bu ne lan? Bu nereye iniyor lan bu? Üf. Sığınak buldum. O mesele. Gerçi. Gerek yok. Millete mitik çıkar, bana da nadir çıkar.
Alan dışı gelen çok olacak bence. Kill yok, adam yok. Bu ormanda adam var biliyorum. İki kişi çatışıyor. Bir ben 3. İki kişi kayıp. Önümde var. Bu silah ne biçim tepiyor? Tipsiz mipsiz ama çok pis tepiyor ha. Burada adam olabilir. Bu arada öldürdüğüm adam da aynı türdendi. Benim gibiydi o da. Sağ alan sınırında adam yok. Şu yukarıda adam var. Da biri kayıp. O kayıp olan arkadaş nerede? Önemli olan o. O kulübe alanda değil. Burası hangar var alanda. Sağdan oynasam cover'ım yok. Öne oynasam arada kalacağım. Ben hiç oynamasam gaz yiyeceğim. Evet. Bu işlemin sonucu kaçtır arkadaşlar? Eşittir lose hocam. Hocam lose hocam. Bir de kafamın üstüne atlıyormuş biri. Yatmış oraya. Bakayım hele buraya.
Yani sağ temiz.
Survival bonus.
Öyle görünüyor.
Lacerating rounds acquired.
Bakayım. Orası temiz, orası temiz. Bura şüpheli. Çok şüpheli hatta. Oradan yok. İkisi de burada yatmış mı yoksa karşılıklı birbirinin kafaları birbirine çarpıyor da haberleri yok. Bir surat mı gördüm bana mı öyle? Aa, 1v1 kalmışız. Aa. Gördüm. Aba baba baba. Bak bak bak. Koluma tüküreyim. Koluma tüküreyim, koluma. Koluma tüküreyim ben. İlla vuracağım. Heh, içim rahat etti. Koluma tüküreyim ben. Tüküreyim koluma.